Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün dediğim gibi salı günü güncelleme gelir diyordum. Pazartesi salı gelir diyordum ve salı günü geldi. Saat 12'de falan geldi. Gerçi 12'de çarşamba oluyor. Ama neyse biz salı diyelim. Anca yükleyebildim, güncelleyebildim. Sorun oluştu durmadan. Efsane. Gördüğünüz gibi yine değiştirmişler. Mükemmel aydınlatmalar eklenmiş. Atölye falan aydınlatmaları mükemmel olmuş. Çok beğendim. Yeni map geldi. Hemen sayalım. Yeni map geldi. San Francisco dediğimiz gibi yeni map geliyor diye bir video çekmiştim. San Francisco geldi. Sonra konsept fikrimizdeki spoilerlar eklenmiş. Hemen onlara da bakacağız. Araçlarda olması lazım. Aynen. Jant, neon, spoiler. Şöyle bir uf, efsane oldu. Ben çok beğendim. Başka jant olarak bu eklenmiş. O mükemmel. Korna vardı zaten değil mi? Korna vardı. Ama bir dakika, oyunun sesi gelmiyor lan. Çok fazla oldu. Korna vardı ama bu kadar fazla yoktu. Mükemmel ya. Çok beğendim. Şimdi bir map'imize bakalım. Çok merak ettim. Ondan önce hemen map'e girmeden önce arabaları da göstereyim. Mükemmel arabalar var. Çok beğendim. Alacağım bunları. Aston Martin alacağım. 1 milyonmuş. Ben Aston Martin Superleggera gelmiş. Gördüğünüz araç mükemmel. Sonra Mercedes'in Vision AVTR adlı aracı gelmiş. Yine mükemmel. Direksiyonsuz. <laughs> Bunu alır mıyım? Hiç fikrim yok. Hızı biraz düşük geldi ama olsun. 650, 715 ve bir mükemmel araba daha Ferrari. Bu araç da mükemmel ya. 400 hızı, 400 mükemmel hızı. Bunu da <laughs> düşüneceğim yani. Yine bir deneyelim şunları.
Benim en merak ettiğim zaten içidir. İçi mükemmel. Aga be, eski direksiyon. Hızlanması falan mükemmel. Vakit kaybetmeden diğerlerine de bakalım. Evet, arabadan ses çıkmıyor. Direksiyon. Direksiyon istiyoruz. Kapı nerede lan? Oğlum bu ne? Sadece lastik izi sesi çıkıyor. Başka bir şey yok. Oğlum çok acayip lan. Çok değişik bir şey ya. Bunu bilerek denemeyeceğim. Alıp deneyeceğim ben sonra. Bir San Francisco'ya bir girelim ya. Of, San Francisco Night'ı da varmış. Night'a girelim. Köprüler falan filan mükemmel. Acaba köprü bir şehre mi bağlanıyor yoksa şehrin içinde mi köprü? Allah'ım adamlar çalışıyor ya. Lan map çok büyük dermişim. <laughs> Bir dakika, köprü nereye bağlanıyor? Şehri şimdi detaylı gezmeyeceğim ama sadece köprüye bakmak istiyorum. Abi şehir mükemmel ya. Adamlar yine yapmıştı, biz köprüye giremedik. Uf, gölet efsane. Göl mü deniz mi? Gölet muhtemelen. Ya da nehir. Şuradan bir yardıralım. Abi bu ne? Köprü köprü. Uf. Ne saklambaç gibi. Bekle şimdi. Bu köprü nerede? Hangi köprü? Bu mu? Bu değildir ya. Buymuş. Yo, bu değil. Oğlum beynim yandı lan. Ben yolu bulup geleceğim. Evet, köprümüzü bulduk. Bakalım nereye gidiyor. Çok merak ettim şu an.
Bu arada bu Augsburg Tile Mile tokatlar vallahi. Bunu ne yapmışlar böyle be? Mükemmel. Zaten introdan belliydi de. Oha, araba efsane oldu lan. Bir de bir mod geldi sanki. Hız sabitleme bu. Hız sabitleme gelmiş. Bir şey daha yazıyordu ama. Muhtemelen hız sabitleme. Bakacağım şimdi. Aynen öyle, hız sabitleme. Uf, konvoylar efsane olacak ya. Abi adamlar resmen bizi dinlemiş. Buradan yapımcımıza Mete abiye çok teşekkürler. Yine görevler falan. Mükemmel bir güncelleme yapmışsınız yine. Tebrik ederim. Evet, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.